Canlarım selam. 70 günde TYT Matematik kampımızda geldik 48. güne. Artık bugün itibariyle işçi problemlerini de bitirmiş oluyoruz. İşçi problemleri soru çözümü yapacağız. İşçi problemleri bölüm bitirme testini bu ders. İşçi problemleri aficionado testini de bir sonraki ders sizlere anlatıyor olacağım. Ve bugünden sonra artık 49. ve 50. günlerde sıra dışı problemleri konuşacağız. Sonra da noktayı koymuş olacağız problemler kısmına. Hemen benimle beraber 70 günde TYT Matematik Video Ders kitabından kamp programını açın arkadaşlar. 48. gün, bu arada şeyi yanlış söyledim. İşçi problemleri bölüm bitirme Aficionado'dan sonra 49. günde sıra dışını konuşacağız ve bitireceğiz. 50. gün artık mantık konusu, mantık değil, grafik veri analiziyle devam edeceğiz. Konular <laughs> karıştı bir anda. Şimdi canlarım, İşçi problemleri bölüm bitirme testi sayfa 218-219'u konuşacağız sizlerle konu anlatımında. Bir de karşılığında tabii ki bir ödeviniz var. Ödeviniz de 70 günde TYT Matematik Soru Bankası'ndan işçi problemleri bölüm bitirme testi yine sayfa 242 243 bitiriyorsunuz ve bölüm bitirme testine noktayı koymuş oluyoruz. Çok güzel sorular konuşacağız. Hem işçi problemleri hem bu işçi problemlerinin sayı, kesir, hız problemleri gibi problem türleriyle ufak tefek bağlantılarını vesaire de konuşmuş olacağız. Aynı zamanda bol bol da oran orantı kullanıyor olacağız. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Ne diyor bakalım birinci soru? Güzel, sakin sakin okuyalım. Şimdi diyor ki Ahsen, Beyza ve Canan'ın kendilerine verilen eşit büyüklükteki işleri yapmalarıyla ilgili aşağıdakiler verilmiştir. Canan hızını 5'te 3'üne düşürürse Beyza ile aynı sürede işi bitirmektedir. O zaman Canan, Beyza ve Ahsen. O zaman bunların birim zamanda yaptıkları işlere bakalım. Yani bir günde yaptıkları işlere bakalım. Hadi gelin. Şimdi Canan hızını 5'te 3'e düşürürse, o zaman Canan'ın hızı 5 ise hızını 5'te 3'e de düşürdüğünde Beyza'nın hızı 3 olacak ki aynı sürede işi bitirsinler. Bir günde biri 5, biri 3 yapacak. Ahsen'in hızıyla ilgili bir şey demiyorum. Ahsen'in hızına x diyelim. Ahsen'in normal hızıyla 4 günde yaptığı işi, Ahsen'in normal, demek ki Ahsen'in anormal hızı da var ileride. Ahsen'in normal hızıyla 4 günde yaptığı iş. Bir günde x yapıyorsa 4 günde 4x yapar. Evet, Canan ile Beyza 2 günde yapabilmektedir. Ana! Şimdi Canan'la Beyza beraber bir günde 8 birimlik iş yapıyorlar. Bir günde 8 birimlik iş yapıyorlar. Peki 2 günde yapabilmektedir diyor. O zaman 2 günde 8 çarpı 2 birimlik iş yaparlar. Bunlar birbirlerine eşitmiş. 4x 16 ise x buradan kaç yapacak yavrular? 4 yapacak. O zaman buradaki x'i siliyorum. Çark ettim. Buraya 4 yazıyorum. Heh, güzel. Şimdi birim zamanda yapılan işleri buldum. Bir günde Canan 5 birim iş yapıyor. Betül değil, Beyza'ydı. Beyza 3 birim iş yapıyor. Cemil de, pardon, Canan'mış. Canan da 4 birim iş yapıyor.
Şimdi Ahsen çalışma hızını yarıya indirirse, artık Ahsen bir günde 2 birimlik iş yapar. 4 birim yaparken 2 birim yapar hale geliyor. Çünkü yarıya indirmiş. Canan'dan 9 gün sonra işi bitirebiliyormuş. Canan kendisine verilen işi tek başına kaç günde bitirebilir? Canan'ın işi tek başına bitirme süresine T gün diyelim. T gün. Canan T günde işi bitiriyor. Bir günde 5 birimlik iş yapıyor. O zaman arkadaşlar T günde 5T iş yaparak işi bitirir. Yani Canan'ın toplam işi bitireceği süre 5T. Tamam mı? Peki Ahsen çalışma hızını yarıya indirdi. Canan'dan 9 gün sonra bitiriyor. Yani Canan'ın T günde bitirdiği işi Ahsen T artı 9 günde bitiriyor. Günde 2 birimlik iş yaparak. O zaman buradaki işte 2 çarpı T artı 9. Bakın bu Canan'ın işi bitirme süresi tek başına. Bu Canan'ın bir günde yaptığı iş, bu işin tamamı. Bu Ahsen'in tek başına işi bitirme süresi. Bu Ahsen'in bir günde yaptığı iş, bu da işin tamamı. O zaman bunlar birbirlerine eşitler. Pekala. Bunu içeri dağıtsam 2T. Karşı tarafa atarsam 3T eşittir. 9 kere 2'den 18. Buradan T eşittir 6. Şimdi bize ne soruyor soru? Canan kendisine verilen işi tek başına kaç günde bitirebilir diyor. Biz ona zaten T gün demiştik. T'yi de 6 bulduğumuza göre 6 günde bitirebilirmiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Tamam mı? Peki. Evet, devam ediyorum ikinci soruyla. Şimdi ikinci soru der ki aşağıdaki tabloda 3 farklı telefon modelinin iki farklı zaman diliminde bataryasının içinde kalan enerji ile kalan enerjinin tamamen bitmesi için kalan süreler yazılmıştır. Saat 16, saat 17, aradan 1 saat geçtiğini zaten görebiliyoruz. Şöyle 1 saat geçmiş. Kalan enerji, kalan süre, kalan enerji, kalan süre. Artık kalan süre 2 saat. 2 saat. Niye? Çünkü aradan 1 saat geçmiş zaten. Peki, güzel, onu yazdık. Şimdi A, B ve C telefonlarının birim zamanda harcadıkları enerji sırasıyla 2, 1 ve 3 ile orantılıdır. Yani bu 2K enerji yakıyorsa birim zamanda saatte bu K kadar enerji yakacak. Bu da 3K kadar enerji yapacak. Tamam. Orası da güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Bizim 2 saat için, yani kalan süremiz 2 saat gidecek pilin. Kalan enerjimiz de 1000'miş. 1000 mili AH, neyse onu okunuşunu bilmiyorum. <laughs> O zaman 1 saatte 500 kalır mı? 1 saatte 500 kalır. O zaman arkadaşlar bu aradan geçen 1 saatte, daha doğrusu biz şöyle dememiş miydik? Birim zamanda harcadıkları enerji. Yani 1 saatte harcadıkları enerji 2K. 1 saatte harcadığı enerji 500 işte. Yani 500 kalıyor ya. 1 saat geçince bu 500 bitecek. Bu ne demek? 1 saatte 500 enerji harcıyor demek. O zaman bu 2K'ymış işte. 2K eşittir 500. Buradan K eşittir 250 yapar.
K 250. O zaman arkadaşlar bak B 1 saatte 250, C de 1 saatte 750. Birim enerji harcıyormuş. Peki. Şimdi bak Y burada X var, burada Y var. Bu ne biliyor musun? Bu taraf saat 6, saat 4, bu taraf 5. 1 saatte harcanan enerji. Kalan enerji X'ten kalan enerji Y'ye düşüyor. Yani bu X eksi Y. 1 saatte harcanan enerjiye zaten biz ne demiştik arkadaşlar? 1 saatte harcanan enerjiye ikincide 250 demiştik. K demiştik. O zaman aslında X eksi Y K'ya eşit. Yani burası aslında 250. Tamam mı? Şimdi Z'ye bakalım. Z'de arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi 1 saatte 750 enerji harcanıyor. Zaten kalan süre 1 saat. O zaman 750 enerji harcanacak. Burası da 750. Buraya da 750 yazdım. 750 artı 250'den 1000. Soru zaten tabloda kendi kendini çözdürdü bize. Tamam. 3 ile devam ediyorum. Arkadaşlar yani ne diyebilirim ki? Sözün bittiği yerdeyiz. Sabit hızla su akıtan bir musluktan hacimleri yükseklikleriyle orantılı, farkları yüksek farklı <laughs> konuşamadım. Farklı yükseklikteki iki tip sürahiyi doldurmak isteyen ve ellerinde yeterince sürahi bulunan Ali ile Hasan'ın sürahileri doldurma süreleri hakkında aşağıdakiler belirleniyor. Bak hacimleri yükseklikleriyle orantılı. Yani birinin hacmine K dersen, birininkine 2K dersen o zaman H'a 2H demen lazım. O yüzden burada hacimden gidebiliriz. Şimdi bir büyüğün hacmine B, bir küçüğün hacmine K diyelim. 32 dakikada 2 büyük ve 5 küçük sürahi dolduruluyormuş. Bu 32 dakika sürüyormuş. Peki 4 büyük ve 3 küçük sürahi doldurmak da 36 dakika sürüyormuş. Soru bize büyüğün küçüğe oranı diyor. Yani B bölü K. Ama hocam itirazım var. Büyük sürahinin yüksekliğinin küçük sürahinin yüksekliğinin oranı diyor. Siz hacimlere oranladınız. Babam, anam babam. Burada hacimleri yükseklikleriyle orantılı diyor ya. Orantılı olduğu için aynı orana sahip. Yani B'yi K'ye böldüğün zaman ne çıkıyorsa yükseklikler oranı da o. Hacimler yüksekliklerle orantılı diyor. Böldüğün zaman aynı şey çıkması lazım. Yani biri 1 bölü 2, biri 2 bölü 4. Aynı şey yine 1 bölü 2'yi verecek, tamam mı? Yani biz B bölü K'yı arıyoruz. Peki ne yaparız o zaman? Şöyle yapalım. Burayı eksi 2 ile çarpalım. 4B eksi 4B gitsin. Eksi 10K 3K daha eksi 7K eşittir. Eksi 64 36 daha eksi 28. Buradan K'mız 4 yapar. K 4. Güzel. K 4 ise K yerine 4 yazınca bura 20 yapar. Karşı tarafa attığımızda 2B eşittir 12 yapar. B de buradan 6 yapar. O zaman yapmamız gereken tek şey arkadaşlar ne yapmak? 6'yı 4'e bölmek. 6 bölü 4'ü soruyor bize. Yani 3 bölü 2'yi soruyor. Yani doğru cevabımız Cevizli seçeneği olacak. Tamam mı? Evet.
Maşallah, sübhanallah, bunu da hallettik. İyi gidiyoruz. Hadi gel bakalım. Şimdi hocam ben bu sorularda en çok nerede zorlanıyorum diyecek olursanız <laughs> benim dediğimi zannettiniz de ben bu sorularda biraz zorlanıyorum abi. Nerede zorlanıyorsunuz bunlarda? Soruya başlamakta zorlanıyorsunuz. Zaten problem sorularında ben size sorunun ilk modelleme aşamasını göstersem büyük ihtimal çoğunuz o sorulara devamını getirirsiniz. Önemli olan modelleyip bilinmeyenleri verebilmek. Bu da tabii ki bir meziyetten ziyade biraz pratik isteyen bir şey. Önemli yani. Önemli bir durum aslında. Pratiği kazanırsanız gerisi tıkır tıkır ilerleyecektir. Peki dördü çözelim mi? Çözmeyelim mi deyip düşsene orada dersi kapatıp gidiyor. Çözmeyelim mi? O zaman gel biraz muhabbet edelim. Şimdi oğlum ben bir şey diyecektim size ya, unuttum, ne diyecektim? Düşün, düşün, düşün. Bir şey, aklımda bir şey vardı böyle. Problemlerle ilgili bir şey diyecektim size. Belki sizin ya benim unuttuğum şey sizin ilacın o şeyinizse, o sizin şifanızsa, benim diyeceğim şeyle problemleri <laughs> halledeceksiniz ve ben onu hatırlayamadıysam. Şimdi Utku'nun cep telefonu hızlı ve normal şarj edilebilen iki tane şarj aleti vardır. Şimdi tamam peki. %25'i dolu iken hızlı şarj aletiyle kalan kısmını 21 dakikada, bak %25'i dolu iken kalan kısmı ne alaka lan? %25'i dolu iken kalan kısmı ne olur? %75. Yani aslında %75'ini 21 dakikada, evet bu normal. Kalan kısmını 18 bir dakika. Tamam. Diyor ki %25'i dolu iken hızlı şarja. Ha bu hızlı lan. Hızlı lan bu. Bu hızlıymış. %75'ini 21 dakikada şarj eden hızlıymış. %67'si dolu iken normal şarj aletiyle 18 dakikada. %60'ı doluyken %67'si doluyken %33'ü boştur. Bu da 18 dakikada şarj oluyormuş. Neyle? Normalle. Öyle bir video var ya, aslında normal ama yani normalde değil yani. Şimdi Utku telefonunu şarjı %20 doluyken hızlı şarj aletiyle şarj etmeye başladıktan 7 dakika sonra. Aha, 7 dakika geçecek. Peki 21 dakikada %75 şarj ediyorsa hızlıda 7 dakikada ne kadar şarj eder? 3'e bölündü, %25. Şimdi Utku'nun telefonunun şarjı zaten %20 doluydu. Bir de arkadaşlar ben bunu %25 şarj ettim hızlıyla. O zaman Utku'nun telefonunun doluluk oranı %45'e geldi. %45'i dolu Utku'nun telefonunun. Ne kadarı boş bu anam babam? %55'i boş o zaman. %55'i de boş.
Benim kafan işi boş. Peki 7 dakika sonra hızlı şarj aleti bozuluyor. Aa, iptal. Buna göre kalan kısmı yani %55'lik kısmı normal şarj aletiyle kaç dakikada şarj ederiz? Aha bu kadar. Hadi buyurun, bitti. Şimdi bak şuraya gidelim. 33'ü nasıl 55 yaparsınız? Önce 3'e bölün 11, sonra 5 ile çarpın. O zaman 18'i önce 3'e bölün 6. Sonra 5 ile çarpın 30. 30 dakikada şarj olurmuş. Doğru cevabımız E şık. Oran orantıyla işi bitirdik. Tamam mı? 4'ü de böylece halletmiş olduk. 5. soruyla devam ediyorum. Bak şimdi. Der ki soru. Bir işçi iki aşamadan oluşan bir işin birinci aşamasını 8 günde, ikinci aşamasını da 12 günde bitirmiştir. Birinci aşamasını 8 günde bitiriyor. 8 günde. İkinci aşamasını da 12 günde bitiriyor. Tamam. O zaman biz birim zamandaki işe gideceğiz ya. Hiç bunlara 8 gün 12 gün demeyeyim. Birinci işin miktarına 8x diyeyim. Hatta 8x de demeyeyim. Birinci aşamadaki hızını 1 bölü 5'ine düşüreceği için, azaltacağı için 8 kere 5'ten birinci işe 40x diyeyim. Bak şimdi. Birinci işe 40x dedim. İkinci işe de 12, bir de 1 bölü 3 oranı var. 12 çarpı 3'ten buna da 36y diyeyim. Buna da x demeyeyim, karışmasın. Şimdi birinci işi 8 günde bitiriyoruz. O zaman bir günde 40 bölü 8'den 5x'lik iş yapıyoruz. İkinci işi 12 günde bitiriyoruz. O zaman bir günde 36 bölü 12'den 3y'lik iş yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi biz hızımızı 1 bölü 5 oranında arttırıyoruz birinci işte. 5x'in 1 bölü 5'i 1x. 1x de arttırırsak artık bir günde 5x değil 6x iş yapar hale geldik. Aynı şekilde ikinci işte 1 bölü 3 oran... Aa, bir dakika. Birinci işte 1 bölü 5 oranını da azaltıyormuşuz. Çok özür dilerim. O zaman 4x'e düşer bu. 4x'e düşer. Şimdi ikinci iş aşamada 1 bölü 3 oranında iş hızımızı artırıyoruz. 3y'nin 1 bölü 3'ü 1y. 1y arttırırsanız burası ne yapar? 4y. Yani artık ikinci işte bir günde 4y iş bitiriyoruz. Çok güzel. Buraya kadar güzel getirdik. Şimdi ne yapacağız? Diyor ki işin tamamını kaç günde bitiririz? Arkadaşlar birinci işin tamamı 40x'ti. Bir günde 4x yapıyorsak 40x'i 10 katı olduğu için 10 günde bitiririz. Yani birinci işin <clears throat> bitme süresi 10 gündür. İkinci işe 36y demiştik. Bir günde 4y yapıyorsak 36y'yi 9 katına çıktığı için 9 günde bitiririz. Yani ikinci işin bitme süresi 9 gündür. Birinci işin de 10 gün. O zaman toplamda 19 günde bu iş biter. Tamam mı? Yani cevabımız B şıkkı. Güzel, bak bunu da kazasız belasız halletmiş olduk. Geldim 6. soruya. Bunun benzerini sanırım ödevde mi çözmüştüm? Oran orantıda bir yerde çözmüştüm. Benzer bir soru çözmüştüm, hatırlıyorum.
Bak şimdi. Böyle bir şey içerken çok sustuğumu düşünüp böyle şeyler çıkartıyorum böyle hani çok susmayayım diye. Falan yapıyorum, farkında mısınız? Hep yapıyorum bunu. Geçen dikkat ettim bunu. Şimdi başlangıçta boş olan 3 havuzun hacimleri sırasıyla 3, 6 ve 8 sayılarıyla orantılıdır. Yani bunun hacmine 3V dersem, bunun hacmine 6V, bunun hacmine de 8V diyebilirim. Tamam mı? İkinci havuz birinciden taşan suyla, üçüncü havuzda ikinciden taşan suyla dolmaktadır. Burada şunu anlıyoruz. Demek ki ikinci havuzun dolabilmesi için birinci, daha doğrusu ikinci havuza belli su gelebilmesi için birinci havuzun önce tam dolması lazım. Yani bir şeyin arkadaşlar taşması için tam dolu. Şu taşar mı? Kurbanınız olayım, şu taşar mı? Bu taşmaz. Bu dolu mu? Bu taşmaz. Bunun buraya kadar dolması lazım ki taşsın yani. İkinci havuz birden tamam. Tüm havuzlar boşken fıskiye açıldıktan 35 dakika sonra ikinci havuzun 1/3'ü boş kalmaktadır. 1/3'ü boş kalmaktadır diyorsa 1/3'ü 2V, 2V'si boş kalıyorsa demek ki 4V'si dolu oluyormuş. 4V'nin dolu olabilmesi için bunun 3V'sinin de dolu olması lazım. Çünkü bunun dolu olabilmesi için bunun dolu olması ve su taşırması gerekiyor. Yani 35 dakikada 4V artı 3V'den 7V doldu aslında. 35 dakikada 7V dolduysa 1V'nin dolması 5'e bölündüğü için 5 katına çıktığı için 5 dakikada dolacak. Yani arkadaşlar 1V'lik kısım 5 dakikada doluyormuş. Çok güzel. Bunu kafamıza attık. Şimdi soru diyor ki tüm havuzlar boşken fıskiye açıldıktan kaç dakika sonra 3. havuzun 1/4'ü boş kalır? 8V'nin 1/4'ü ne kadar? 2V. 2V'si boş olması 6V'nin dolu olması anlamına gelir. En aşağıdaki havuz doluysa bu full dolu olmak zorunda. Bu da full olmak zorunda. Öbür türlü en aşağıya su gelmez. 1 ile 2 dolu değilse. 6, 12, 15. 15V ne kadar sürede dolar? 15 katı, 15 katını alırsanız 75 dakikada dolar. <laughs> Şöyle yapıyormuş. Şöyle yapalım. Şöyle ya da şöyle yapalım. Evet, 75 dakikada dolar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Siz şey yapıyorsunuz ya, bir de şunları şöyle <laughs> görüyorum bazen. Siz var fenasınız. Peki. 7. soru bir çıkmış soru. 2017 YGS sorusu. Hocam YGS'den soru sor. Bak LYS sorusu AYT'de çok fazla yer vermeyeceğim. Neredeyse hiç yer vermeyeceğim. Çünkü çok müfredattan kalkan olduğu vesaire. Aslında LYS soruları da hala soruluyor ama ben o kadar fazla yer vermiyorum. AYT soruları AYT kampımız için yeterli. LYS sorusu da koyacağım ama YGS soruları hala çıkıyor arkadaşlar. Yani birinci aşama sınavın TYT ya. Onun TYT'si, YGS'si, ÖSS'si falan filan yok. Burada soru tarzı değişmedi aslında. Yani bu soru, yani şu soruyu mesela şuradaki 2017 YGS kısmını şöyle kapatsam. Bu soru desem ki size 2022 TYT sorusu. Siz şey der misiniz? Yani hocam ya nasıl 2022 TYT sorusu, öyle soru mu sorarlar bu yıl demezsiniz değil mi? Gayet okuyun soruyu. ÖSYM'nin sorduğu problem sorusu. Özellikle problemlerde. Bunu problemler için söylüyorum. Yoksa üslü sayı için bunu söyleyemem. YGS'de çıkan üslü sayı sorusuyla TYT'de çıkan üslü sayı sorusunun alakası yok. Ama problem sorularının tarzı değişmedi. Problemin yeni nesili, eski nesili olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Şunları da sileyim. Peki bir çiçekçide çalışan Aslı ve Banu'nun bir gül ve bir papatya demetini hazırlama süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Aslı'nın gül ve papatyayı hazırlama süresi, Banu'nun gül ve papatyayı hazırlama süresi. Bu çiçekçi 40 gül, 40 gül, 55 papatya demetinden oluşan bir siparişi aldıktan sonra Aslı gül, Banu ise papatya demetlerini hazırlamaya başlıyor. Siparişteki sayıya ilk ulaşan kişi vakit kaybetmeden arkadaşının diğer demetleri hazırlamasına yardım ediyor. Buna göre bu çiçekçi tüm siparişin hazırlanmasını kaç dakikada tamamlamıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar Aslı gül yapacak. Aslı gülle uğraşacak en başta. Banu da papatya yapacak. Tamam mı? Şimdi Aslı bir gülü 2 dakikada hazırlıyor. Bir gül ne kadar sürede? 2 dakikada. Banu da bir papatyayı, onu da şöyle papayla göstereyim. Bir papatyayı Aslı 4 dakikada hazırlıyor. 4 dakikada. Tamam mı? Şimdi acaba hangisi işini önce bitiriyor? İşini önce bitiren diğerine yardım edecek diyor da Aslı gülleri mi bitiriyor önce yoksa Banu papatyaları mı? Bir bakalım. Şimdi 40 gül siparişimiz var. 40 gül ne kadar sürede tamamlanır? 80 dakikada tamamlanır. Peki kaç papatya siparişimiz var? 55 papatya siparişimiz var. 55 papatya 4 çarpı 55'ten ne kadar sürede tamamlanır? 4 çarpı 50 200, 220 dakika. Bak Banu'nunki efsane uzun sürüyor. Ama Aslı'nınki hemen bitiyor. Demek ki önce Aslı'nın bitiyormuş. Yani Aslı 80 dakikada kendisine ait olan 40 gülü paketleme işlemini bitirip hallediyor. Tamam mı? Peki bu 80 dakikada Banu ne yapıyor? El ense yatıyor mu? Hayır. Banu da kendi siparişinden belli bir kısmını yapıyor. Peki Banu 80 dakikada acaba ne kadar papatya paketler? 20 katı olduğu için 20 papatya paketler. Çok güzel. Şimdi Banu'nun 55 papatya paketlemesi gerekiyordu. 20 tanesini paketledi. Geriye 35 tane papa kaldı. 35 papatya. Şimdi bu 35 papatyayı beraber paketleyecekler. Çünkü Aslı'nın işi bitti. Aslı işini bitirdiği için, siparişindeki sayıya ilk ulaşan Aslı olduğu için vakit kaybetmeden arkadaşının demetlerini hazırlamasına yardım ediyor. Şimdi o zaman bir papatyayı Aslı'nın hazırladığı süreye bakalım. Aslı'nın bir papatyayı hazırlaması 3 dakika sürüyor. Banu'nun bir papatyayı hazırlaması 4 dakika sürüyor. Çok güzel, harika. Peki. Şimdi 35 papatya hazırlayacaklar. O zaman arkadaşlar bunlar bir papatyayı bu 3 dakikada, diğeri de bir papatyayı 4 dakikada hazırlıyor. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? 1 dakikada bu ya da şöyle aslında 1 bölüden gidebiliriz. O zaman arkadaşlar Banu 1 dakikada, yani 1 birim zamanda 1 bölü 3 papatya Aslı. Banu da 4 dakikada bir papatya hazırladığına göre yine 1 dakikada 1 bölü 4 papatya hazırlıyor. Tamam mı? O zaman ikisi birlikte 1 dakikada 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 papatya hazırlarlar. Doğru mu? Peki bu kadar papatyayı ne kadar sürede hazırlamaları gerekiyor? Onu arıyoruz zaten T sürede ve kaç tane papatya? 35 tane papatya hazırlamaları gerekiyor. İşte bu 35 eşit. Buradan T'yi bulacağım. Bunu 4 ile, bunu da 3 ile genişletiyorum. Yukarısı 7, aşağısı 12. Yani 7T bölü 12 eşittir 35 yaptı. Buradan bunlar sadeleştiler. Burada 5 kaldı. T eşittir 12 çarpı 5'ten 60 dakika. Yani ikisinin birlikte 35 papatyayı paketlemeleri 60 dakika sürdü. O zaman 80 dakika burada sürmüştü. 60 dakika da burada sürdü. O zaman 80 artı 60'tan toplamda 140 dakikada arkadaşlar bu iş bitti. Tamam. Çok. Şimdi geldik son soruya. 2016 YGS'de çıkmış bir soru bu da. Yine arkadaşlar böyle hız problemleri, hız diyorum. İşçi problemlerindeki oran orantı mantığının kullanıldığı sorulardan bir tanesi. Şimdi soru bize der ki aşağıda doğrusal grafik A ve B musluklarının bir havuza Akıttıkları su miktarının zamana göre değişimini göstermektedir. Bu havuz boşken A ve B muslukları aynı anda açıldığında havuz 36 dakikada doluyor. Bu A musluğunun dakikada akıttığı su miktarı eğer 3 katına çıkartılırsa tek başına bu musluk boş havuzu kaç dakikada doldurur diyor. Şimdi öncelikle A havuzunun o 3 katına çıkarılmadan önceki vaziyetine bakalım. A musluğu 5 dakikada 100'lük su dolduruyor. 5 dakikada 100 metre küp. Değil mi? Bak 5 dakikada burası yatay eksen dakika, düşey eksende su miktarı. Peki ne yapacağız buradan? Neyi bulalım? Neyi bulalım? Neyi bulmak mantıklı? Neyi buluyorduk hep? Nereye gidip oranın üzerinden ilerliyorduk? 5 dakikada 100 ise kaç dakikayı bulacağız? Birim zamanı değil mi? 1 dakikayı. 1 dakikada A musluğu 20 metreküp ne yapar? Su akıtır. 5'te 1'i. Gelelim B musluğuna. B musluğu 2 dakikada 100 metreküp su akıtıyor. 100 santimetre küpmüş burası. Neyse fark etmez ya. 100 santimetre küp su akıtıyor. O zaman acaba birim zamanda yani 1 dakikada yarıya düştüğü için 50 santimetre küp su akıtır. Buraya kadar her şey güzel. Peki bunlar arkadaşlar aynı anda açıldığında ne demek? Beraber dolduruyorlar havuzu demek. O zaman 1 dakikada hem A musluğu hem de B musluğu 20 artı 70, 50'den 70 santimetre küp su akıtır. 1 dakikada 70 santimetre küp su akıtıyorlarsa ve havuzu 36 dakikada dolduruyorlarsa 36 dakikada ne kadar su akıtır? 70 çarpı 36 santimetre küp. Ne biliyor musunuz bu? Havuzun hacmi. Çünkü 36 dakikada doluyor diyor. Demek ki dolunca bu kadar oluyor. Demek ki bu havuzun hacmi. Şimdi soru diyor ki bize A musluğunun dakikada akıttığı su miktarı. A musluğu 1 dakikada 20 santimetre küp akıtıyordu. Bu miktarın 3 katına çıkması durumunda yani artık 1 dakikada 20 değil de 60 santimetre küp su akıtması durumunda boş havuzu ne kadar da doldurur? Arkadaşlar 1 dakikada 60 santimetre küp su akıtıyor. Acaba 70 çarpı 36 santimetre küpü ne kadar dakikada doldurur? Bunun için 70 çarpı 36'yı 60'a böleceğiz. Bu kadar basit. Bölü 60 diyeceğiz. Zaten bu sıfırı bunu götürecek. Bu da bunu götürüp 6 yapacak. 6 kere 7'den 42 dakikada dolduracağını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olarak bulunmuş olacak. Tamam. Zor muydu? Bence zor bir soru olduğunu düşünmüyorum. Zor bir soru değildi. 2016 YGS'de sormuşlar. Bir daha söylüyorum. Problem sorularında 2016 YGS'si, 2010 ÖSS'si, 2021 TYT'si, MSÜ'sü yok. ALES'i, KPSS'si bile yok. Yani ösym yaptığı bütün sınavlarda problemleri hep aynı mantıkla soruyor. O yüzden lütfen eski yeni demeyin, problemleri boş geçmeyin. Tamam mı? <laughs> Bu garip oldu biraz. Peki.
Bu soruyu yıldızlayacağım çünkü farklı bir soru tarzı, içerisinde farklı bir kazanım vardı. Ondan sonracığıma lan ne, hemen niye bitti burası? <laughs> Şunu da yıldızlayacağım. ÖSYM'nin yine sevdiği soru tarzlarındandır. Başka soru yıldızlamayacağım arkadaşlar. Bunları yapıp bitir. Bunu da yıldızlayalım. Yapıp bitirdiğiniz takdirde olaya noktayı koymuş olacaksınız. Şimdi gelin beraber şöyle bir kamp programına hızlıcana bir göz atalım. Canlarım bakın artık 48. günün birinci dersini de bitirdik. Farkındaysanız yavaş yavaş problemlerin sonuna doğru geliyoruz. Hiç bitmez dediğimiz, ulan bu problemler nasıl bitecek, ne yapacağız, ne edeceğiz dediğimiz problemlerin yavaş yavaş sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. 48. günün birinci dersini de bitirdik. 49. gün bittiğinde tam 7 haftayı noktaladığımızda problemleri bitirmiş oluyoruz. Sadece 49 günde problemleri bitiriyoruz. 50. günden itibaren de kampın geri kalan kısmını, yani problem sonrası işte grafik, veri analizi, istatistik, mantık, kümeler, fonksiyon, permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom kısmını sizlerle beraber hallediyor olacağız. Şimdi ondan önce oralara girmeyelim. Niye ben oralara şey yaptıysam. İkinci derste şu işçi problemlerinin aficionado testi kısmını da bitirelim. Ondan sonra rahat rahat sıra dışı problemlere doğru yol alırız. Lütfen ödevinizi yapın. İşçi problemleri bölüm bitirme testi 1'i bitirin. Ondan sonra tekrar Aficionado'da görüşelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.